yüz altmış iki, İkinci Dünya Savaşı sonuna doğru bin dokuz yüz kırk dörtte savaş alanına çıkmış olsa da aslında geliştirilme süreci bin dokuz yüz otuz dokuz yılında B M W ortaklığıyla başlamıştır. on sekiz Mart bin dokuz yüz kırk dörtte bin iki yüz yirmi bir bombardıman ve altı yüz otuz iki eskort savaş uçağı ile başlayan müttefik hava saldırısına karşı Almanlar ilk kez yirmi otuz civarı M E iki yüz altmış iki ile savunma yapmışlardır. Müttefiklerin bu saldırısında on iki bombardıman uçağı ve bir avcı uçağı düşürmüşler. Kendileri de yalnızca üç M E iki yüz altmış iki kayıp vermişlerdir. Düşürdükleri bu uçak sayısı müttefikler açısından yüzde birlik bir kayıp bile değildir. Özellikle kendilerine en yakın rakipleri olan P elli bir Mustang'lerden çok ama çok daha hızlılardı. Saatte dokuz yüz kilometre gibi yüksek hızlara çıkmış olsalar da gövde yapılarından dolayı M iki yüz altmış ikiler yüksek manevra kabiliyetinden yoksundu. Bu da onu P elli bir ve Spitfire gibi rakipleri karşısında dezavantajlı konuma düşürüyordu. Yaklaşık bin dört yüz otuz civarı M iki yüz altmış iki üretilmiştir ancak bunlardan sadece üç yüz kadarı savaş alanına çıkabilmiştir. M iki yüz altmış ikiler ne yazık ki sayıları az olduğu için savaşın kaderine pek bir etki edememiştir. Daha fazla tarih ve video için beni takip edin.